Sevgili dostlarım, Pi coinlerinizi borsaya nasıl aktarırsınız? Sizlere tam bir ay önce bununla ilgili bir video yükledim. Hala daha yorumlar geliyor. Ya Engin sen hala daha bize hani nasıl aktarılacağını göstermedin, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sizlere Pi coinlerinizi borsaya nasıl aktarırsınız? Bunu göstereceğim. Göstereceğim göstermesine de şöyle bir durum var. Ben Pi coinlerimi bir arkadaşımın göstermiş olduğu yöntemle, yani bir arkadaşım bunu yaptı. Ben yapmaya çalışıyorum. Bir sıkıntı oluşuyor. O sıkıntıyı şu anda halletmeye çalışıyorum. Yani ufak bir problem var. O problemi çözmeye çalışıyorum. O problemi çözüp borsaya aktardıktan sonra, ki aktarabilirsem inşallah, sizlere bununla ilgili detaylı bir video gelecektir. Fakat ben K Y C'yi hala tamamlayamıyorum. üç dört aydan beri bunu yapamıyorum. K Y C'yi tamamlayamıyorum. Kabul etmiyor diye yorum yapan arkadaşlar da oluyor. Bununla ilgili de sizlere detaylı video gelecektir. Şimdi zannetmeyin ki hani Pi Coin borsaya aktarma videosu yapacaktım ama yapmadan yapacağım sevgili dostlarım. Sadece sabredip bekleyin. Dediğim gibi ufak bir sıkıntı var. O sıkıntıyı hallettikten sonra Pi coinlerinizi borsaya nasıl aktarırsınız? Yani cüzdanınızda barındırdığınız Pi coinlerinizi borsaya nasıl aktarırsınız? Bununla ilgili video çekeceğim ve aktardıktan sonra Pi coinlerinizi satabilir misiniz yoksa satamayacak mısınız? Bu çok sorulan bir soru. Bunu bilmiyorum. Bakın, borsaya aktarmayı biliyoruz. Hani biliyoruz ama şu anda ufak bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı hallettikten sonra borsaya aktaracağım ama borsaya aktardıktan sonra bu Pi coinlerimizi borsada satabileceğiz mi satamayacağız mı onu ben de bilmiyorum. Onu canlı olarak yapacağım. Borsaya aktarırken videosunu çekeceğim. Aktardıktan sonra da Pi coin'imizi bozduracağız. Bakalım bozdurabileceğiz mi? Bunu kabul edecek mi? Beklemede kalın arkadaşlar. Sizlere yani bu sorun belki bugün de çözülebilir. Belki üç günde de çözülebilir. Belki hani şu an uğraştırıyor bizi. Bu sorunu hallettikten sonra Pi coin'imizi borsaya aktarma videosu gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beklemede kalın.